Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese yeni videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizlere, yani bu akşam şöyle güzel bir kar videosu çekeyim dedim. Yolculuğumuz başladı ve yoğun bir kar yağışı var. Görmüş olduğunuz gibi. Sizler de bu karı görün istedim. Vallahi tek silecekle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi sağ taraf kapandı. Lapa lapa yağıyor. Ama şükürler olsun yollarda bir şey yok. Yollar kapanmadan bir an önce gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kar yağıyor, kar, kar. Kar yağıyor, kar yağıyor. Tepelere kar yağıyor. Yolları beyazlattı. Arabamın camı kapandı. Sür baba, Allah'ın dediği olur be. Şuraya bak ya. Hay maşallah be. Ne yağıyor be. Yol verin bakayım babaya. Şöyle soldan soldan bir gideyim be. İskenderunlular nereye gidiyorsunuz ya? Hadi ben Samsun'a gideyim. Siz nereye gidiyorsunuz? Allah Allah. Kara bak kara. Önüme kırma sakın. Yerler ıslak. Bu Gürcü tırları var ha. Her yerde çıkıyor ya. Her yerde önüme. Konya'da önümde. Her yerde önümdeler ya. Allah Allah. Ayağı titreyen varsa evde bulaşık çamaşır yıkasın baba. Yapıştır baba. Dünyada man, ahirette iman. Geliyor kardeşim. Yolun batın. Hayırlı yolculuklar olsun kardeşim. Allah'a emanet ol. 70 Adana, Adana, Hatay 698. Yolun bahtın açık olsun kardeşim.
Evet arkadaşlar, yine şu an bir yoğun bir kar yağışına yakalandık. Vallahi eve gidelim diye uğraşıyoruz ama kurban olduğum kar yağışı bize aman vermiyor. İnşallah bu akşam eve varacağız. Çünkü kızlarımı çok özledim. Pazar günden beri yoldayım. Bugün günleri de şaşırdık ya. Perşembe mi cuma mı? Yani bayağı oldu. Azra Hanım beni çok özlemiş. Ve aracımızın arızasını yapmamız için akşamdan gidiyoruz. Aracı akşamdan bırakacağız ve sonrasında aracımızı yapacağız. Ve şu an çok güzel kar yağıyor var ya, lapa lapa. Şöyle bir tutsa böyle yarım metre, bir metre böyle bir yağsa da. Yani şöyle bir kar çiğnesek ya, şöyle kızlarla bir kar topu oynasam. Yani her yere yağsa, şöyle yarım metre, bir metre yağsa da. Yani hava şöyle bir boşalsa yani. Çünkü kısım kısım yağıyor. Bir oraya yağıyor, oraya yağmıyor. Millet de ya işte keşke buraya da yağsa. Herkesin kara bir hasreti var, özlemi var. Onun için ben istiyorum ki her yere yağsın. Hemen yer ıslandı ya, bak nasıl patinaj çekiyor. Ay kurban oldum, ne yağıyor be. Şu ışığı kapatayım da. <clears throat> Şöyle tipi tipi lapa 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 anında anında böyle bembeyaz olsa anında. Ama bu gece böyle yağarsa her taraf bembeyaz olur. Ama şükürler olsun biz kazasız belasız Konya'ya gittik ve geri geldik yani. Hadi dayı, hadi dayı, zaten yerler ıslak, hadi. Hadi dayı. Belki çarşambaya doğru daha fazla yağardır. Zaten kar ben anlamadım. Yani gelirken Çakallı'ya aşağı hiçbir şey yok. Samsun'un girişi kar. Anlaşılan çarşamba tarafında daha fazla yağıyor çünkü yani o taraftan gelen arabalar bembeyaz.
İnşallah eve varacağız. Ey kurban oldum ya. Yağdır kurban olduğum Allah'ım, yağdır. İşte arkadaşlar çok kazalar da olmaya başladı. Ben yani şoför arkadaşlara yani yağmurda, karda, buzda yavaş gitmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü yani hiç bilemiyorsun. Hele ki gece. Eğer ki şüphe duyuyorsan zaten arabanızda derece var. Arabanız -5, -10'u gösterdiği zaman gece gitmeyin abi. Yatın sabah gidin. İnanın daha güvenli olur sizin için. Çünkü gece gidildiği zaman da sıkıntı oluyor. Bu dayım niye böyle yapmış? Makaslamış mı? He, öndeki araba birden durdu. Öndeki arabayı vurmamak için baktı, fren yaptı, kızatladı. Vurmamak için kendini sola attı. Kaza yok da vurmamış da arabaya. Yok. Ay ay. İşte bizim işimiz de bu arkadaşlar. İşte kar yağdı mıydı sıkıntı oluyor rampalarda. Ama şuna bak ya. Buna kar ne der ya? Şuna baksana. Ay yavrum, ay yavrum. Bununla var ya ne gezilir biliyor musun? Karda, kışta. Şuna bak ya. Canavar ya, canavar. Vallahi dağ canavarı. Ahey, ahey, ahey. Ya yavrum benim be. Ne yapıyor be? Ver Allah'ım ver. Seviyorum baba böyle karda araba kullanmayı ya. Vallahi var ya. Keşke şöyle kalın kalın yağsa böyle lapa lapa. Bu ince ince atıyor ya. İnce ince atıyor mu? Baksana da. Ay yavrum. Önceden neydi baba ya? Köydeyken var ya. Arkadaşlar köydeyken inanın kar yağsın diye dua ediyordum ya. Kar yağsın diye dua ediyordum. Böyle kar yağdığı zaman mesela benim av tüfeğim vardı. Ava gitmeyi çok severdim. Böyle sabahtan kalkardım kar yağdığı zaman da rahmetli anneciğim, mekanı cennet olsun. Annem kahvaltıyı hazırlayana kadar ben biraz ava giderdim. Çulluk, kara tavuk, hep böyle alagarga avlara giderdim. Avımı yapardım, gelirdim, kahvaltı yapardım. Zaten kar yağdı mı köyde yapacak başka bir şey yok. Ya kahveye giderdik oturmaya ya dışarıda işte kar topu oynardık. Kendimize kızak yapardık böyle karda kayabilmek için. Kızakla kayardık. Altımıza gübre muşambasını alırdık. Haydi yavrum hoppa! Tarlaya aşağı kayardık.
Hey gidim çocukluğumuz, hey gidi çocukluğumuz. Şimdiki çocukluk hey, hey. Millet sokakta, affedersin, sağda solda köşede serserilik peşinde. Ah yavrum, bizim çocukluğumuz var ya nasıl geçti bir bilseniz. Vallahi. Arıyorum o günleri, arıyorum. İnanın var ya, kurban olduğum Allah'ıma. Yani deseler ki bana senin çocukluğuna işte geri göndereceğiz. Her ne isterlerse veririm ya. Vallahi keşke öyle bir imkan olsa. Şöyle bir ışınlanma olsa. Ah, her şeyi ne isterlerse veririm ya. <coughs> Vallahi çok istiyorum ama ne yazık ki olmayacak şeye, yani kabul olmayacak duaya amin denir mi? Denmez işte. Biz de yapacak bir şey yok. Ömür gitti, ömür, ömür gitti. Ama işte çocukluk, insan çocukluğunu arıyor ya. Vallahi okula giderken ayağımızda çizmeler. Nerede şimdi çocukların ayağında hep bot var. Nerede o zaman bot mod? Hey, biz lastik çizmeler giyiyoruz. Okula giderken kar yağdığı zaman da okula gidene kadar zaten ayağımız ıslanıyor. Okula gidince hademe vardı o zamanlar, hademe. Köy okullarında hademe olur. Öğrenciler gelmeden, öğretmen gelmeden okulu açar, sobayı mobayı yakar. Her şey hazır olur. Okul sıcak, sınıflar sıcak olur. Zaten tek bir sınıf. Tek bir sınıf. Birinci sınıf, ikinci, herkesi bir okuyor zaten. Bizim zamanımızda köyde okullar öyleydi. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf hepsi bir okuyordu. Şimdi nerede birinci, ikinci, üçüncü sınıflar, hep sınıflar ayrı ayrı. Şimdiki imkan o zamanlar yoktu. Ondan sonra giderdik okula, ıslanan ayaklarımızı sobanın başında ısıtırdık, kuruturduk. Ondan sonra öğretmen gelirdi, derse başlardık. Ali topu tut, İpek ip atla, oya, oyun oyna. Ey gidim ey, hep böyle tahtalarda, iplerde fişler asılırdı. Fişler. Mesela dersi yapmadığında, ödev yapmadan gittim. Böyle yapıyorduk, öğretmen cetvele şırrak ettiriyordu parmak uçlarımıza. Ey gidim ey. Şimdikiler okul mu okuyor ya? Şimdi her şey, her istedikleri oluyor. Ayaklarında lüks ayakkabılar, üstlerinde lüks kıyafetler. La onu bırak şimdi arkadaş, öğrenciler artık okula giderken üniforma bile giymiyorlar ya. O kadar rahatlar, o kadar özgürler yani. Çok şanslısınız var ya gençler. İnanın çok şanslısınız. Okula giderken üniforma giymiyorsunuz. Böyle artist gibi gidiyorsunuz ya. Artist gibi, artist. Saçlar jöleli, hey hey. Grand tuvalet. Bizim zamanımızda nerede? Ey gidim gençlik. Hay mübarek, hay mübarek, hay mübarek. Ne bastırdı be. Eve gidebilsek bari ya. Eve gidebilsek bari ya.
Allah Allah Allah. Ulan ne yağmaya başladı be. Böyle yağarsa yol kapanır lan. Vallahi kapanır. En iyisi ben yavaş gideyim. Ne olur ne olmaz. Kayar mayar araba. Oho! Böyle yağarsa bu yol kapanır ya. Hay yavrum. Hay mübarek. Ne yağıyor be. Bu ne lan? Şöyle bir yolunuza girin, şeridinize girin de. Gidene bari mani olmayın ya. Ay yavrum ne yağıyor be. Ay yavrum be. Ay yavrum be. Ver Allah'ım ver. Ne oluyor dayı? Altıma gireceksin ya. Yani kara görünce şaşırıyorsunuz ya. Ben şuradan uzaklaşayım abi. Bu adamın ne yapacağı belli değil ya. Şuraya bak. Hey hey. Allah Allah.
Ay Allah. Bu ne la? Hay yavrum. Hay yavrum. Bastır. Allah Allah. O kadar kar çiğnedik, o kadar kar gidiyor. La bir kar topu oynayamadık hiçbir yerde ya. Vallahi ya. Minibüs yoluna gir yavrum. Baba baba. Nereye gidiyorsun? Nereye? Ha? Nereye gidiyorsun? Ha? Nereye gidiyorsun acaba? Aynaya da mı bakmıyorsun? Arkadaş bir dakika. Arkadaşlar dedik. Arkadaşlar şimdi ustaya geldim arabayı göstermeye. Burada da videoyu sonlandırmak istiyorum. Yoğun kar yağıyor. Arabayı büyük ihtimal burada bırakacağız. Ondan sonra işimize devam edeceğiz. Sizleri seviyorum. İnşallah bu videoyu da beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.